Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde veri güncellemeyi nasıl oluyor SQL'de onu göreceğiz. Update komutuyla oluyor. Ben şurada hazırladım az önce. <laughs> Yanlış bir video çekmiştim, ondan dolayı hazır halde geldi bu. Update bu şekilde kullanılıyor. Update tablo adı, güncellemek istediğimiz tablonun adı ve set dedikten sonra güncellemek istediğimiz sütunları ve onların yeni değerleri şeklinde yazılabiliyor. Birden fazla sütun değiştirilmesi set edilmek isterse virgül ile ayrılıyor birbirlerinden. Hemen başlayalım. İlk olarak ben bütün verileri bir yazdırayım ekrana. Ne değiştirebileceğimizi görelim. Ben hata yapmıştım hatırlıyorsanız. Şuradaki E, B, E, B, E erkek için, kız için de, yani bir bayan için de kız yapmak lazımdı. Bay deseydik bayan olacaktı halbuki. Erkek bayan demişim. Yanlış oldu o. O yüzden bunu bir güncelleyelim. Update diyorum. Update. Neydi yapacağımız şey? Update. <clears throat> Pardon. Tablomuzun adı personel. Personel. Set. Sütunumuzun adı. Cinsiyeti değiştir. Cinsiyet eşittir K yapacağım. Şimdi ben bunu yaparsam şayet o zaman bütün komutlar çalışacak. Hatırlıyorsanız şunun mantığı gibi düşünün. Select yıldız from personel dediğimde bütün kayıtları getirdi bana. Update de aynı mantıkta. Update personel dediğim zaman bütün tabloyu güncelleme yapar. Set cinsiyet K dediğim zaman bütün cinsiyetleri K yapar. Şayet ben buna bir şart koyarsam where cinsiyeti B olanları sadece yap dersem bu sefer ne yapacak? Cinsiyeti B olanları bulacak ve bunların cinsiyetini K olarak değiştirecek. Çalıştırdığımda 5 tane kaydın düzenlendiğini, değiştiğini bu koşuldan, şarttan, bu komuttan etkilendiğini görüyoruz. Tekrar çalıştırdığımda bakın bu sefer etkilenen bir kayıt sayısı yok. Yazdıralım. Şöyle şunu Ctrl Shift R. Gördüğünüz gibi bu sefer E, K, E, K olarak kaldı. Mesela şu boşlukları da yapalım. Eğer boşluksa mesela Hasan olduğunu bildiğimiz için biz şu anda boşluk ise <clears throat> bunu E olarak düzeltelim. Şöyle cinsiyeti K değil de pardon cinsiyet K, cinsiyet boşsa diyelim. Mesela şu şekilde bir şey yapalım.
Ardından hemen sorguyu getirmesini istersem, şunu getirmesini istersem şu cümlenin sonuna nokta virgül koymayı unutmayın. İki cümleyi birbirinden ayırır çünkü bu SQL cümlesi. Böylece iki farklı cümleyi de ayrı ayrı çalıştırabilirim. Bastım, yaptı ve bir şey oldu orada ama bakın burada olmadı. Demek ki boşluk boşluk bir işe yaramıyor. Çünkü burası boşluk değil. Yani bir veri yok burada. Null değer. O yüzden burada bir şey yapmam lazım. Is null gibi bir değer olursa, şu işe yararsa bakalım. Yeniledim. Hop, hata verdi. Tabi bu biraz Oracle ile ters bir durum. Is null diye bir tane metodu var. Is null ise yeniledim, yine olmadı. Cinsiyet is null eşittir 1 ise yeniledim, yine olmadı. Hatada ne veriyormuş ona bakalım. Hatada ne veriyormuş? Muhtemelen bundan dolayı select. Ha pardon. Pardon, belki sabahtan beri çalıştı o. Yeniledim. Değiştirdi bu sefer. Is null. Bu ifade birazcık, bu bir metodu kendi içerisinde bir fonksiyon daha doğrusu. Şuradaki değer null ise ve yani şuradan çıkan sonuç 1'e eşitse bu hani doğru demek oluyor. 1 ise orayı değiştirdi. Neyse buna bu kadar takılmayın. Bu is null'ü zamanla kullanırız. O kadar takılmayın bu duruma. Başka bir tane daha yapalım hemen. Bakalım ne olabilir? Şurada Beşiktaş görüyorum mesela. Beşiktaş'ı değiştirsek mi ya da medeni hallerin hepsini değil de mesela ismi Gökhan olanların medeni hallerini bir yapalım. İlk olarak ismi Gökhan olanları bir select ile çekelim. Where neydi bu? Personel adı eşittir Gökhan olanları alalım. Şu kısmı. Select yıldız Ctrl Shift R. İki tane Gökhan'ımız var. İkisinde medeni hali 0. O zaman update personel dedik. Hangi alanı değiştireceğiz? Medeni halini 1 yapacağız. Ne ise medeni halini 1 yapacaktım ben? Personel adı Gökhan'sa. Çalıştırdım. İki tane kayıt etkilendi bu komuttan. Nokta virgül koyuyorum. Select yıldız from personel. Hadi eski usul gideyim. Ctrl Shift R. Çalıştırdığımda bakın Gökhanlar bu sefer, pardon bu canlanmış. Şu Gökhan'da 1 oldu. <clears throat> Birden fazla şart da koşulabilir. Hani personel adı Gökhan olacak ve deyip şu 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 olacak ise gibi de şartlar koşulabilir. Evet arkadaşlar, update komutu bu kadar. Fazla bir şey de yoktu zaten. Bunu da hemen kaydedelim. Update. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.